Evet sevgili tarih severler, İznik Antik Kenti'ne gördüğünüz gibi antik su yolunun içerisinden altından geçerek geliyoruz ve hemen bu tarafta ana kapı olan Lefke Kapısı'ndan şehre girerek İznik Antik Kenti'ni gezmeye başlıyoruz. İznik Antik Kenti'nden içeriye surlardan girdikten sonra önemli bir nokta olan hemen İznik Göl Bazilikası ören yerindeyiz. Burası yeni restore edilip açılan bir yer. Şimdi buradaki bilet gişesinin olduğu yerden geçerek burasını gezmeye başlayacağız. Hadi buyurun. Burası Vatikan için neden önemli? Hepsi tüm ayrıntısıyla birazdan videomuzda. Bu yapı kalıntısının Hristiyanlık tarihinde çok önemli bir yeri olan 1. İznik Konsili'nin toplandığı yer olabileceği düşünülüyor. 600 metrekare alana sahip olan yapının temeli doğu-batı yönünde uzanır. Erken Hristiyanlık döneminde yaygın olarak kullanılan bir plana sahip olup 3 nefli bir bazilikadır. İznik Sualtı Bazilikası'ndan bahsedilen ilk kaynaklar 16. yüzyılda İznik'e uğrayan seyyahlardır. Burası İznik Gölü'nde depremlerle birlikte sular altında kalmış zamanında. Tarihi yaklaşık 4. yüzyıla kadar uzanmakta ve 1700 yıllıktır. Evet, kazı alanı epey belirginleşmiş artık. Bazı yazılı kaynaklara göre Roma İmparatoru Commodus'un emriyle kent surlarının dışına mimar Bastianus tarafından M.S. 183 yılında Apollon Tapınağı inşa edilmiştir. İşte daha sonra İznik Sualtı Bazilikası'nın Apollon Tapınağı'nın üzerine inşa edildiği düşünülmektedir. Yüzey araştırması ve kazılar esnasında bulunan mermer sütun tamburlarının bu hipotezi desteklediği görülür. Bir zamanlar bunlar suyun altındaydı böyle. Gökyüzünden drone veya helikopterle ancak bunları görebiliyorduk. Bildiğin suyun altındaydı. Sular çekilince tamamen ortaya çıkmış gün yüzüne.
Buradaki tarihi bazilikanın Aziz Neofitos'un anısına yapıldığı düşünülüyor. Aziz Neophytos, Roma İmparatorları Decius ve Diocletianus dönemlerinde Hristiyanlara yapılan zulümler sırasında bugün İznik adıyla bildiğimiz Nikea'da şehit edilmiş bir kişidir. Şehit edilen bazı azizlerin kenti düşmanlara karşı koruduğu düşünüldüğünden 313 yılındaki Milano Fermanı'ndan sonra inşa edilen ilk bazilikalar çoğunlukla işkence zamanlarında şehit edildikleri yere yapılmıştır. 325 yılındaki ilk konsülün İznik'te burada toplandığı tahmin edilmektedir. İşte bu yüzden Hristiyanlık için bu bazilika çok önemlidir. Kazı çalışmaları kapsamında bazilika çevresinde Hristiyanlara ait olduğu düşünülen mezarlıklar bulunmuştur. Hemen ön tarafta bunlardan birkaç tanesi görülmektedir. Tarihte İznik özellikle Hristiyanlar için de çok önemli bir yerleşim yeri. Özellikle İmparator Konstantin zamanında Hristiyanlığı bazı kurallara kavuşturabilmek için burada çeşitli konsüller düzenlenmiş. Özellikle birinci konsül biraz önceki bu tarihi bazilikada düzenlendiğine dair kanıtlar ve söylentiler var. Hristiyanlık için önemli bir yerleşim yeri olduğu için Vatikan'dan kalkarak Papa da buraya gelmek istiyor. Yakın zamanda herhalde bu ayın sonlarında, Kasım'ın sonunda Papa'nın da buradaki Senato binasının yanında bulunan bazilikayı ziyaret etmesi bekleniyor. O yüzden hummalı bir çalışma yapılıyor burada. Eğer siz de tarihi mekanları ve böyle doğal güzellikleri seviyorsanız kanalımızı takip edin. GezginSMM kanalına beğeni atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı da tabii unutmayın bu arada. Abone olursanız da bizi onurlandırırsınız. Yorumlarda başka gitmemizi istediğiniz yerler de olursa bunları da bize bildirin. Biz de elimizdeki imkanlar dahilinde bu güzel yerleri ülkemizin gezmeye çalışalım. Evet sevgili izleyiciler, tarihi İznik kentindeki Bazilika'dan ayrılıyoruz şimdi. İznik kentindeki gezimiz tüm hızıyla devam ediyor. Yolunuz buraya düşerse mutlaka bu güzel noktaya da uğramalısınız. İznik çok değişik bir şehir. Neredeyse her geldiğimde sürpriz yaparcasına başka bir tarihi yapısıyla bizleri karşılıyor. Bugün de tarihi bazilika kalıntıları ile karşımızda yer alıyor. Gezimizin sonuna geldik. Bir sonraki gezide görüşmek üzere. Hoşçakalın.